Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda kağıttan kaplan tabirine uygun olan bir ülkeyle sizi tanıştırıyor olacağız. İlk etapta bu bir uluslararası basında başlık şeklinde çıktı, manşet atıldı ama daha sonra günümüze doğru gelinen süreçlerde iyice unutulmak üzere medyadaki etkinliğini, ağırlığını kaybetti gitti. Ama işte bunun tekrardan gündemde olmasını istediğimiz için konuyu bu titizlikle bir kere daha kendi gündemimize alıyoruz. Rusya, Kuzey Kore'den ithal asker satın aldı. Şimdi Rusya'ya baktığımız zaman yüz ölçümü bakımından dünyadaki en büyük kara ülkesi olarak karşımıza çıkmakta. Mevcut nüfusu yüz kırk altı milyon ve bu yüz kırk altı milyonluk nüfus içerisinde de aktif anlamda asker sayısı bir buçuk milyon. Personellerle birlikte baktığımızda bu askeri sayısal çoğunluk iki buçuk milyona çıkmakta. Ve dünya sıralamasına baktığımızda bir ülkenin en çok asker sayısı bakımından dünya sıralamasına baktığımızda en büyük beşinci orduya sahip olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ve aynı zamanda dünyada askeri güç sıralamasına baktığımızda ise Rusya ikinci sırada yer almakta. Askeri güçten kastımız ne? Caydırıcı unsur olaraktan bakış açısındaki potansiyeli. Bu potansiyel nasıl belirleniyor? bir. Nükleer bombası var mı? iki. Balistik füzeleri var mı? Kıtalar arası balistik füzeleri var mı? üç. İşte tankı var mı? Tüfeği var mı? Denizaltısı var mı? İşte helikopteri var mı? Savaş uçağı var mı? Vesaire gibi başlıklarla birlikte bu bir caydırıcı unsurlar arasında yer alacaklar sıralaması yapıldığında Rusya dünyada askeri güç bakımından ikinci sırada. Ve burada da şuna dikkat etmemize fayda olduğunu düşünüyoruz. Dünyada askeri güç bakımından ikinci sırada olan Rusya, dünyada askeri bakımdan on sekizinci sırada yer alan Ukrayna karşısında neden pasif durmakta? Şimdi bu sorunun cevabını arayabilmek için bizi otomatikman nereye yönlendiriyor? Tarih işte Kuzey Kore'den yapmış olduğu ithal asker konusuna bizi eğilmemizi sağlıyor. Peki ithal asker neden Kuzey Kore'den alınır da başka bir ülkeden alınmaz? Çünkü şu an dünyadaki en eğitimli ve en disiplinli asker Kuzey Kore'de var. Ve bu Kuzey Kore'deki askerlerin eğitimli ve disiplinli olması aynı zamanda neyi gerektiriyor? Kuzey Kore ülkesindeki askeri sayının hangi seviyede olduğunu bilmemizi gerektiriyor. Çünkü dünyada az önce Rusya'nın beşinci sırada olduğunu söyledik asker sayısı bakımından. Peki şu an dünyada Kuzey Kore dediğimiz ülke asker sayısı bakımından dünyada kaçıncı sırada? Açık ara birinci sırada arkadaşlar.
Ve aktif işte personeller dahil, paralı askerler dahil kaç askeri var? dokuz milyon askeri var arkadaşlar. Ve açık ara asker sayısı bakımından dünyadaki en çok askere sahip olan ülke olduğunu görebiliyoruz. Ve daha sonra son zamanlardaki en önemli gelişmesini nerede gerçekleştiriyor? Hava kuvvetlerinde. Hava kuvvetleri konusunda ciddi anlamda gelişme kat etti Kuzey Kore ve bu gelişmesini de resmileştirdi. Kayıtlara geçirdi. Bu nasıl oluyor? İşte füze atışlarıyla. Kuzey Kore'nin füze atışlarındaki isabet oranı, yani hedefi vurmayla alakalı isabet oranı sıralamasında dünyada üçüncü sırada. Bakın bu otomatikman o zaman Türkiye'de, dünyayı geçelim. Türkiye'de Kuzey Kore üzerinde hangi birime odaklanmamız gerektiğini bir bakıma da olsa gerektiriyor. Hava kuvvetlerine. E mevcut hava kuvvetleri komutanı kim? Kuzey Kore'nin mevcut hava kuvvetleri komutanı kim? Buna bakmamız lazım. Bu kişinin göreve geldikten sonraki Kuzey Kore Hava Kuvvetleri'ndeki gelişimin arttığını veya azaldığını iyice gözlemlememiz lazım. Ve bir bakıyoruz ki mükemmel bir oranda artış ivmesi yakaladığını görüyoruz. O zaman bu Hava Kuvvetleri Komutanı'nın adını bir kere bir araştırın bakalım. Eğitimine bir bakın bakalım nerelerden mezun. Herhangi bir üyeliği olan bir grup var mı? Bir birlik var mı? Bir oluşum var mı? Bir yapılanma var mı? Bir bunlara bakın. Bakın bunlar Türkiye'de konuşulmayan konular. İşte bu gibi konuları konuşursak dünyada neden şu anda Rusya bir ithal asker almak için Kuzey Kore'ye başvuruda bulunduğunu görürüz. Bakın günümüzde şu anda Kuzey Kore neyle konuşuluyor? Sadece kısa manşet bilgilerle olduğu üzere Rusya'ya vermiş olduğu, yani askerini ihraç etmesiyle konuşuldu ve hemen sümen altından gitti bu iş. Ama bakın önümüzdeki yeni dönemde, yani yeni dünya düzeni dedikleri yeni dönemde Kuzey Kore'yi tüm dünya konuşacak. Tüm dünya konuşacaksa o zaman Kuzey Kore'yi Türkiye'de de birilerinin konuşması lazım. Kim konuşabilir? Bunu şu anda sadece biz konuşabiliriz. Kuzey Kore'yi şu ana kadar Türkiye'de kimse konuşmadıysa e şu an biz konuşabiliriz demektir bu. Çünkü eğer çalışılmış bir konu olsaydı bunu şimdiden ekranlarda servis ettirerekten konuşturturlardı. Ama hala konuşturulmuyorsa veya konuşulmuyorsa işte bu Türkiye'de konu hakkında kimsenin eğilmediğini, konuya dair kimsenin çalıştırılmadığını gösterir. O zaman Türkiye'de ve dünyada Kuzey Kore gündeme getirildiğinde Türkiye'de bunu kim konuşabilir?
Konuyu çalışan konuşabilir. O yüzden de ne diyoruz? Hava Kuvvetleri Komutanı'na bir bakın ya. Kim bu adam ya? Buna bir bakalım. Bunu bir araştırın bakalım. Bu konu bile kendi başına bir program konusudur arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde biz bu konuların da detayına doğru iniyor olacağız. Şimdi Kuzey Kore'den askerler alınıyor diyoruz. Peki Kuzey Kore haricinde Rusya başka bir ülkeden ithal asker almıyor mu? Yani paralı asker getirmedi mi? Getirdi. Nereden getiriyor? Afrika'dan. Afrika'da hangi ülkelere bakacağız? Angola ve Zimbabwe'ye bakacağız. İki ülkeden de şu anda Rusya paralı askerler getiriyor. Ve bakın önemli bir mühim bilgi veriyoruz size. Nedir o? Angola'nın bir önceki Genelkurmay Başkanı da acaba Rusya'ya paralı askerler arasında gelenlerden biri mi? Buna da bir bakın. Kim bu adam? Buraya geliyor. Niye geliyor? Değil mi? Bunlara bir bakalım. Bitti mi? Bitmedi. Yani Rusya'nın diğer ülkelerden paralı asker getirmesi olayı bitti mi? Bitmedi. Kimden getiriyor? Bakın çok önemli başka bir mühim konu daha. Kolombiya'dan beş yüz elli paralı asker daha getiriyor. Bakın Kolombiya'dan, yani Latin Amerika'dan getiriyor. Bu sayılara dikkat edin. Bakın bu sayıları Google'da bulamazsınız. Allah'ın izniyle uzun zamandır yapmış olduğumuz videolarla karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Ve bu videolarda hiçbir zaman Google bilgisi vermedik. Ve Allah'ın izniyle bundan sonra yeni dönem diyoruz. Yeni döneme girilirken de daha derin konulara gireceğiz. Ve asla bunları Google'da bulamıyor olacaksınız. Şimdi peki Kolombiya'dan almış olduğu paralı askerlerle konu gene bitiyor mu? Bitmiyor. Nereye geliyor konu? Yemen'e geliyor. Bakın Yemen'den de paralı askerler getiriyor Rusya şu anda. Bunların hepsi ne için? Ukrayna cephesinde çalıştırılmak için. Görünürde verilen basına karşı demeç bu. Çünkü neyi biliyor Rusya ve Putin? Ben kendi paralı asker grubumu sahaya indirdiğimde neyi gördüm diyor? Disiplinsizlik. Değil mi? O zaman ne olması lazım dedi? Benim dışarıdan daha disiplinli olduğunu bildiğim coğrafyalardan askerleri getirmem lazım. Neden olduğunu ilerleyen dakikalarda daha net anlatıyor olacağız. Peki Yemen'den kimler geliyor? Hemen aklınıza Husiler geliyor olabilir. Evet, Husilerin bir kısmı var ama Yemen'den toplamda dört bin yüz paralı asker Rusya'ya getirildi. Ve getirilirken ki vaat ne? Gelir Rusya adına savaşırsanız her birinize on bir bin, en az on bir bin dolar maaş, bir de Rus vatandaşlığı.
Bu uğurda canını siper edeceksin. Ne için? Rusya için. Ve Yemen'den gelen dört bin yüz kişilik paralı asker içerisinde Husiler var diyoruz ama asıl grubu kim çekiyor? Bakın Türkiye'de şimdi söyleyeceğimiz ismi ilk defa duyacaksınız. Herhangi bir ne basında ne Google'da bulamazsınız. İşte o yüzden bundan sonraki kaynak biziz. Yani bu konuların şu anda kaynağı yok arkadaşlar. Kaynağı olmadığı için kaynak biz oluyoruz. Neden? Konuya dair gerekli olan araştırmalarımızı yaptığımız için. dört bin yüz Yemenli paralı asker arasında kimler var? Zeydiler. Bakın bu ismi ilk defa duyuyorsunuz. Bunu da bir araştırın. Bakalım neler bulacaksınız. Zeydiler var. Zeydiler kimler? Buna bir bakın bakalım. Ne bulabileceksiniz? Ama bir araştırın bakalım ya. Değil mi? Her şeyi de biz burada açıktan söylemeyelim hemen. Ama bakın karşımıza Zeydiler çıktı. Zeydiler kimler? Nasıl ki geçen sene başlamış olan Gazze'de Hamas-İsrail savaşı başlamıştı. Orada bu savaş başladıktan kısa bir süre sonra Süveyş kanalı kapatıldı. Gemiler geçirilmedi. Burası güvenliksiz riskli bölge oluşuyor diye kapatıldı. Sonra ne oldu? Yemenliler Yemen denizinde, hemen Kızıldeniz'e girerken gibi Boğaz hattı vardır. Oradan gelen gemiler de Kızıldeniz'e girip Süveyş kanalına gitmesin diye Yemen denizi içerisinde Yemenliler oraya gelmiş olan sivil ticari gemileri bombaladı. İşte bu gemileri bombalayanlar Zeydiler. Ama Zeydilerin kimler olduğuna bir bakın bakalım. Olay bizi nereye götürecek? O yüzden bakın şu anda yapmış olduğumuz kısa bir program olmasına rağmen bu program içerisinde bile kaç tane araştırılması gereken başlık çıkıyor. Yani buradan şunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın Rusya Kuzey Kore'den ithal asker alıyor. Rusya Afrika'dan, Angola'dan, Zimbabwe'den asker alıyor. Güney Latin Amerika'dan yani Kolombiya'dan asker alıyor. Geliyor Arap Yarımadası'nın en güneyi diyebileceğimiz Yemen'den asker alıyor. Bunlar ne demek biliyor musunuz? Bölgede yaşanan olaylar bildiğiniz gibi değil. Yani işler bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Arka planında hep farklı, bizlere anlatılmayan olaylar yaşanıyor. Ama biz de ufaktan işte bu Rusya cephesiyle alakalı bir konuya ışık tutmaya çalışıyoruz. Ve şimdi peki gelelim asıl konulardan birine. Ağustos'un sonu Eylül'ün ilk haftalarına bağlayan günlerde Ukraynalı on iki bin paralı asker Rusya sınırlarından içeriye girdi. O bizlere basında anlatıldıkları Kursk bölgesine sızdılar. Orada ilerlemeye başladılar.
Ve burada ilerleme kat ettikçe paralı askerler Ukrayna'dan paralarını istemeye başladılar. Hadi maaşımızı yatır dediler. Ve Ukrayna orada kullanmış olduğu on iki bin kişilik paralı askerin maaşlarını ödeyemedi. Kasa boş. Ve bu boşluk olduğundan dolayı Rus paralı askerleri, Ukraynalı paralı askerleri içeride ilerleyemez oldu. Neden? Dönüp sordular on iki bin kişilik paralı asker ordusuna Ukraynalılar. Niye devam etmiyorsunuz? Niye durdunuz? E bunlar ne dedi? E makine tetik tutukluk yapıyor. Yani tüfek ateşlemiyor. Cem Yılmaz variyle bunu söylersek makine soğuk, ısınmasını bekliyoruz dediler. E o zaman ne olacak? Bu durumun derhal büyük abi iletilmesi gerekiyordu. Ve Ekim ayı içerisinde Biden Senato'dan altmış milyar dolarlık Ukrayna paketini geçirdi. Buradaki miktar alındı, Ukrayna'ya götürüldü. Ukrayna'da çok kısa süre sonra neyi gördük biz? Ukrayna askeri kanat içerisindeki yolsuzlukların olduğunu, bu yolsuzluklar içerisinde olduğu teşhis edilen rütbeli subayların da askeriyeden uzaklaştırıldığını gördük. Yani tam anlamıyla birileri Ukrayna ordusu içerisinde de malı götürüyor. Yani orada da öyle bir sorun var. Ama neyi biliyoruz? Paralı askerler, adı üstünde paralı asker, parayı yani maaşı verirsen senin adına silah sıkar, canını siper eder. Ama maaşı vermezsen olduğu yerde durur ve hatta geri çekilmeye bile başlar. Niye? Maaş yoksa kendi canımı niye ön cephede ben risk altına atayım diyor. Ve günümüzde gelmiş olduğumuz tablo itibariyle Ukrayna'nın Kursk bölgesindeki hakimiyetinin yüzde kırkını kaybettiği ifade ediliyor. Şimdi buraya kadar geldiğimiz süreç içerisinde neyi anlatıyoruz biz sizlere arkadaşlar? Rusya'nın tam anlamıyla paralı askere mahkum kaldığını anlatıyoruz. Peki bu mahkumiyet neden kaynaklandı? İşte bu mahkumiyetin neden kaynaklandığını anlatabilmek için nasıl ki hani çeşitli dergiler, kapaklar yayınlıyor, semboller gösteriliyor, birilerine birileri mesajlar iletiyor ya. E artık biz de yeni dönemde, yeni dönemin şartlarına uygun olarak biz de artık kıyafetimizle alakalı yeni semboller göstermeye başlayacağız. Yani kıyafetlerimizde de değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Bu programında kıyafetlerimiz üzerinden verilecek olan mesajını hemen üzerimize giyerek göstermiş ve ilgililere de mesajımızı iletmiş olalım. Şimdi bakın bunu niye giyiyoruz? Çünkü birileri şöyle sanmasın, uzun zamandır bizler, yani takip edenlerin de bildiği üzere hep gömlek kravatlarıyla beraber karşınızdaydık. Bu ne demekti arkadaşlar? Sabretmek.
Neye sabır? Yolculuğa çıkmış olduğun kişiyle yaptığın yolculuk sırasında karşılaştıklarına itiraz etmeme. Onu herhangi bir şekilde sorgulamama. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hızır'la, yani Hızır dedikleri Allah katından ilim sahibi olan bir kişi ile Hazreti Musa'nın yolculuğunu kıyaslayabilirsiniz. Ne diyordu ona? Sabret, eleştirme, aman itiraz etme. Biz de elimizden geldiği kadarıyla bu itiraz etmemeyi sabrederek göstermeye çalıştık. Ama artık bizim ne olduğumuzla alakalı konularda girmek için bazen işte böyle kıyafet, çeşitli kıyafetlerle karşınıza çıkıyor olacağız. Sanmayın bunu da hemen yeni aldık giyiyoruz. Yani ekrana yansıyorsa bakın yıpranmalar da var. Yani uzun zamandır normalde ilgili alanlara denk geldiğimizde giydiğimiz kıyafetlerden biri olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama tabii ki bizi bunlarla daha önce görmemiştiniz. Şimdi yavaş yavaş çeşitli kıyafetlerle görüyor olacaksınız. Bu kıyafetler de öyle yani normal çarşıda pazarda alınan kıyafetler de değildir. İlgilisi bu mesajları kendisi alacaktır. O yüzden de zaten ilgilisine mesajları göndermek için bunları giyiyor olacağız. Evet, peki neden Rusya Kuzey Kore'den ithal asker alıyor, diğer ülkelerden ithal asker alıyor? Sebeplerini sıralayacağız. Bir, Rusya'daki kendi askeri birliği içerisinde disiplin kopmuş durumda. İki, genç nüfus askere gitmiyor. Yani askere gitmekte ciddi anlamda direnç uyguluyor. Neden? Şimdi anlatılmayanı anlatacağız. Yani Türkiye basında zaten bunları bulamazsınız. Ama uluslararası medyayı biraz kurcalarsanız orada bunları görürsünüz. Yani şu an söyleyeceğimiz söz ile, cümle ile biz herhangi bir şekilde Rus ordusuna dönük olarak bir iftira, karalama kampanyası yapmıyoruz. Kaynakları, belgeleri zaten resimler şeklinde görüyor olacaksınız. Bakın ne oluyor? Askere niye gitmiyor genç nüfus? Çünkü ciddi anlamda Rusya ordusu içerisinde asker herhangi bir hata yaptığında bu hataya karşı bir ceza uygulaması veriliyor ve ceza ne olarak veriliyor biliyor musunuz? Cinsel taciz veya tecavüz. Bunlar ciddi anlamda Rus ordusu içerisinde yaygınlaşmış durumda. Ve hatta son olarak bile, yani bunun tam anlamıyla ayyuka çıkmış olduğu bir ortamı nerede görebilirsiniz? Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan sonra Ukrayna cephesine doğru, yani ön cepheye doğru gönderilmiş olan Rus askerlerinden bazıları cepheden video çektiler. Bizi emri, yani emir komuta dediğimiz zincir dışına çıkarmaya çalışıyorlar. Mevcut emirleri vermiyorlar, başka emirler veriyorlar. Biz de bu emirlere itaatsizlik yapınca bize ceza vermeye çalışıyorlar. Bizi bir çukura atıyorlar. O çukurda bizi birbirimize sevişmeye zorluyorlar diye orada bu bir bakıma da olsa cinsel saldırıya maruz kalmış olan askerler cephede video çekerek Daha sonra bunları sosyal medyalarına yayınladılar. Bu videoyu bile internet ortamında bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu durum tam anlamıyla Rusya'da Rus vatandaşların içinde bulunmuş olduğu birlikler içerisinde yaygınlaştı. E bunu da gençler duyunca Rus medyasını takip ediyor onlar. Ve buradan bilgileri alıyor. Bu bilgileri aldıktan sonra ne yapıyorlar? Askere gitmekte ciddi anlamda direnç uyguluyorlar ve uzaklaşıyorlar Rus ordusuna katılmaktan. Bir de neyi biliyorsunuz? Rusya-Ukrayna savaşı patlayınca hemen bir seferberlik yayınlandı. Seferberlik yaş aralığında olan askere alınması için kararlaştırılmış olan yaş aralığındaki erkekler nereye kaçtı? Hemen batı sınırına kaçtılar. Yani Finlandiya, İsveç, işte diğer e, Baltık ülkelerinin sınırlarına doğru kaçtılar. Ya bu ne demekti? Tam anlamıyla şu anda Rusya kendi nüfusundan oluşan Rus vatandaşını askere alamıyor, getirtemiyor. Bir de bir diğer gelişme, en önemli gelişmelerden birine Rusya sınırları içerisinde ciddi anlamda yayılmış, ağırlığını hissettirmeye başlamış. Ağırlığını hissettirdiğini de nereden anlıyoruz? Az sonra söylüyoruz. L G B T olayı. Yani eşcinsellik, feminizm akımlarıyla buradaki var olan düzensizlik, yani beşeri biyolojide farklılıklar. E bu da tetikliyor askerden insanları kaçırmayı. Çünkü erkek diyorsun, görünüş, fiziki görünüş erkek ama yapmış olduğu duygusal yaklaşımlar veya işte ortaya koyacağı davranışlarda hiç de öyle maskülen bir tip göremiyorlar. Tamamen feminen bir tip. O yüzden de bu askere katılsa ne olur, katılmasa ne olur? O yüzden zafiyet olarak görülüyor. Bundan kaynaklı olarak bile Putin ne diyor? L G B T yayılımını ülke içerisinde minimuma indirgememiz lazım. Bununla mücadele etmemiz lazım diyor. Ve özellikle Rus aile yapısına dönük olarak operasyon şeklinde bunu tanımlıyor. Ve ne diyor? Rus aile yapısında iki fert vardır. Bir kadın, bir erkek diyor. Yani ara form yok. Yani üçüncü tür, üçüncü cins yoktur diyor. O yüzden kadın kadın gibi olacak, erkek erkek gibi olacak. Bunlar bir araya gelip işte çiftleşecek ve oradan gelen çocuklar da erkekleri özellikle biz yeni nesiller olaraktan askeri sisteme entegre etmemiz lazım diyor. Ama alttan gelmiyor diyor. Yeni nesil sıkıntılı geliyor diyor. Sıkıntılı geldiği için de askere katılmaya ciddi anlamda defans uyguluyor diyor. Bunun içerisinde sosyal medyanın da ciddi anlamda Rus gençlerini demoralize etmiş olan içerikler de üretiliyor tabii ki. Ama bir diğer önemli konulardan biri de ne? Bakın programın başında ne dedik biz sizlere? Rus nüfusu ne kadar? yüz kırk altı milyon.
Rusya nüfusu artmıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan üçteki Rusya nüfusu yüz kırk sekiz veya yüz elli milyon aralığında. Yani Sovyetler Birliği dediğimiz birlik dağılmış, Rusya Federasyonu kurulmuş, federasyon kurulduktan sonraki ilk sayım yapılmış ve bu sayımda elde edilen rakam Rusya Federasyonu'nun nüfusu yüz kırk sekiz yüz elli milyon. Aradan otuz yıl geçti arkadaşlar. iki bin yirmi beşe giriyoruz. Aradan otuz yıl, otuz iki yıl geçti. Şu anki mevcut Rusya Federasyonu'nun nüfusu yüz kırk altı milyon. Yani otuz yıldır Rus nüfusu da artmıyor. Yani Rus nüfusu artsa gene oradan bir genç nesil, erkek neslini alıp askeri kanada entegre edebilecekler. Ama bu da olmuyor. Bir de bunun içerisine Ukrayna-Rusya savaşı sırasında ülkeden kaçanları düşünün. Sadece Türkiye'den kaçıp Antalya'ya yerleşen Rusları saysanız, yani iki bin yirmi beş yılı içerisinde yapılacak olan Rusya'daki bir nüfus sayımı olsa bu yüz kırk altı milyon ciddi anlamda eridiğini görüyor olacağız. Yani şu an karşımızda bize kağıttan bir kaplan gösteriyorlar. Askeriyesi tamamen beşeri anlamda, yani fiziksel anlamdaki ihtiyacı karşılayamamakta. O sebepten dolayı da ithal askere mahkum olan bir devletten bahsediyoruz. Ama karşımıza geliyorlar, ne diyorlar? İşte Rusya öyle güçlü, böyle güçlü ve öyle güçlü. Bunları bilen Putin dünyada kendisine karşı ambargo uygulayacak veya kendisine karşı tepki oluşturacak olan grupları caydırmak için hangi kozu, yani tek kozunu kullanıyor? Nükleer tehdit. Başka bir kozu yok. Başka bir kozu olmadığı için nükleer tehdit kozunu sürekli olarak dillendiriyorlar. Atarım bak, atarım he. Lan atar mıyız acaba? Arkadaşın eli kayabilir falan diye bu şekilde insanları korku psikolojisine alıştırmaya çalışıyorlar. İşte İngiltere'ye atarım, Almanya'ya atarım, yok Amerika'ya atarım vesaire gibi söyleri söylemekte kendilerini tek çıkar yol olarak görüyorlar. Ama bu ne demek? Demek ki Kuzey Kore'den, yani onların vermiş olduğu resmi açıklamaya göre on bin kadar Kuzey Koreli paralı askeri getirildi deniliyor. Ama bizim yapmış olduğumuz araştırmalar nezdinde ulaştığımız bilgi en az kırk beş bin arkadaşlar. En az kırk beş bin Kuzey Kore'den getirilen paralı asker var ve bunun da en az yarısı zaten yönetici pozisyonunda getiriliyor. Neden? Rus askeriyesini tekrardan disiplinli ve eğitimli hale getirebilmek için bu yönetici sınıfın da gelmesi lazım. Kuzey Kore disiplin, biliyorsun orada bir katı, katı bir uygulama var. Oradaki disiplini getirip buraya Rusya'ya sokacaklar ve bu ne demek olacak? Rusya tekrardan soğuk savaş iklimindeki askeri disiplinine kavuşacak.
Yani amacı o. Eğer böyle bir amaç güdüyorsa ve buna da şu anda engellemiyorlarsa, yani diğer ülkelerde karışıklık çıkarılaraktan o ülkelerin oraya paralı asker transferini engellemiyorlarsa demek ki yeni dönemde dünyada tekrardan soğuk savaş iklimine dönüş olacağıyla alakalı altyapı hazırlığı içinde olduğunu görüyoruz. Soğuk savaş döneminde dünya kaç kutupluydu? İki kutuplu. Amerika ve Rusya. Ve bu ikisi birbirine rakip olarak gösterildiği için Amerika kendi coğrafyasındaki hakimiyet alanını sağladı. Rusya kendi coğrafyasındaki hakimiyet alanını sağladı. İttifaklar kuruldu vesaire. İki kutup üzerinden dünya yönettiler. Ama Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte dünya kaç kutuplu oldu? Tek kutuplu. İşte bu tek kutuplu olmasının zararlarını bugün görüyoruz diyorlar. Niye? E bakın ülkeler, ordular, hani derler ya saldım çayıra Mevlam kayıra, disiplinsizlik had safhada, bu kadar serbestlik vatandaşlara verilmez. O zaman ne yapacağız? İpleri sıkı tutacağız. Yani askeri rejimlerin ciddi ağırlığını hissettirdiği yeni döneme giriş yapmamız diyorlar. E o zaman bu karşımıza çıkarsa dünya üzerinde Çin tamamen bypass edilecek demektir. Çin'e bir operasyon gelecek demektir. Ve Türkiye'de hiç konuşulmayan bir konuyu şimdi ilk defa olarak dillendiriyoruz arkadaşlar. Yeni dönemde dünyada en çok konuşulacak olan ülkelerden birinin Kuzey Kore olduğunu söyledik. İkincisinin de Güney Kore olduğunu söylüyoruz. Bakın yeni dönemde Güney Kore'ye çok büyük operasyon gelecek. Şimdi bunu Türkiye'de ilk defa biz söylüyoruz. Zaten bu gibi konuları söylemek bize yakışır arkadaşlar. Bunların hiçbir Google araştırması vesaire olmadığını bir kere daha vurgulayalım. Yani zaten bu konuyu araştırırsanız da sizler kolay kolay bu bilgilere ulaşamazsınız yani. O yüzden kaynak biziz diyoruz. Ve bu konuda yakın dönemde, yani yeni dönemde Güney Kore'ye çok büyük operasyon geliyor. Güney Kore'ye gelecek olan çok büyük operasyon nezdinde Amerika'nın Güney Kore'yi sözde tırnak içinde ben seni korumak için yanına geliyorum dediği an bölgede Asya notasından bahsediyor olacağız. Yani Amerika burada ciddi anlamda Güney Kore'yi de tokatlayacak. Onun ciddi anlamda enerjisini, sermayesini tüketecek. O yüzden de ben oraya geliyorum vesaire bahaneleriyle klasik taktik, demokrasi getirmemiz lazım. Güney Kore'yi korumamız lazım. Hava yani kendince onun hamiline soyunacak. Yeni dönemde burayı göreceğiz. Bakın biz sadece şu anda yeni dönemle alakalı nereye konuşuyoruz? Rusya'nın içinde olduğu askeri sorunu. Daha sonra bu sorunu gidermek için Kuzey Kore'den almış olduğu desteği ve yaşayacak olan bir operasyonla ciddi sorun yaşayacak olan Güney Kore'yi konuşuyoruz.
Daha Çin'e tam girmiyoruz. Afrika'ya daha girmiyoruz. Amerika'ya, Latin Amerika, Güney Amerika'ya daha girmiyoruz. Ama ileriki yeni yeni diğer çekeceğimiz programlarda bu konulara da temas edeceğiz. Çünkü eğer yeni dönemde yeni gelişmeler olması bekleniliyorsa e, biz de yeni döneme uygun biraz daha ağır, derinlikli konulara da girmemiz lazım. Çünkü biliyorsunuz, evet birileri ülkemizle alakalı sürekli haberler yapılıyor. Türkiye şöyle zayıf, Türkiye böyle zayıf diye haberler yapılıyor. Uluslararası medyada yapılıyor. Şimdi o zaman bizim ne yapmamız lazım? Sınırlarımızın ötesine çıktığımızda taraf olmamız lazım. Tarafımız ne? Devletimiz, milletimizin yanında olacak. O zaman bizi küçük düşürmeye çalışanların hangi durumda olduğunu bizim de milletimize aktarmamız lazım. Bilirsiniz, klasik bir söylemdir bu. En iyi savunma atakta olmamızdır. Yani hücuma geçmemizdir. En iyi savunma hücumdur. O zaman ne yapacağız? Hücuma doğru kalkışların olması lazım. Birileri bizi küçük görüyorsa onların da hangi ruh ve durum içinde olduğunu, hal ve hareket içinde olduğunu bizim de yapmış olduğumuz araştırmalarla anlatmamız lazım ki bize öyle kağıttan kaplan gibi birilerini göstermesinler. Aslında o kaplanın kağıttan olduğunu kendi milletimize de göstermemiz lazım. Bizim karşımıza geçip Rusya öyle büyük şöyle büyük demesin. Rusya bu anlamda ilk önce kendi ordusuna sahip çıksın. Belli, neredeyse ordusu dağılmak üzere. Eğer kontrolü sağlayamaz, yeni döneme ayak uyduramazsa tam anlamıyla Rus ordusunun yok olduğunu göreceğiz. Bir de burada Türkiye dönük operasyonu da gelmesi gibi bir durum var Rusya'da kaynaklı. Nedir o? Gazprom. Yani Rus enerji devi olan Gazprom'un Türkiye'den alacakları var ve bu Türkiye'den alacağını ben hemen istiyorum. Bir antlaşma yapılmıştı, erteleme antlaşması ödeme konusunda. O antlaşmayı kenara çekiyorum, ben senden alacaklarımı istiyorum derse o zaman bu ne demek olacak? Rusya'nın da bize karşı bir ambargosu olacak. İşte buralarda bize aslında muafiyet vermesi lazım. Türkiye-Rusya ilişkilerini zedelemek istemiyorsa bu gibi büyük sorunlarla dünya yeni döneme doğru gitmekte. Yeni döneme doğru gidiliyorsa e o zaman bizler de yeni döneme uygun içerikler oluşturarak karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.